Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kaan, Aziz, Alperen ve ben varım. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Kendimi niye dedim ben? Bu arada ee, şu an takımda iki kişi oyunu bilmiyor arkadaşlar.
Ha.
Bir Kaan'la ben biliyorum. İnşallah kazanabiliriz. Oğlum üç kişi var lan burada. Yürüyün yürüyün. Kaç kaç.
Sağ, sağlam mı?
Geldim geldim.
Birbirini öldürdü.
Kardeşim niye vuruyorsun?
Tamam.
Birisi kim lan? Aziz adama tek attı.
Tam onu da vurduk.
Diyor.
Gel gel gel.
Ace'in yok mu ilk elden? <laughs>
Ace ace ace.
Aziz.
Güye mi atıyorsun?
Vallahi koşarım.
Ha.
Ananı. Short short short. Helal. Sarı kafa bombayı kur.
Yapıştırıyorum. Sarı kafa bomba.
Bu arada sarı kafa Aziz.
Bam. Hayır hayır. Eee koyayım. <laughs>
Alamayacak deme bana.
Ay ay ay.
O aldı tamam.
<laughs>
İnanıyorum çünkü öyle bir.
Kör oldum. Ne oluyor?
Ben de kör oldum.
Abi aradan beni aldı ya herif yine.
Harbiden ya.
Ben niye Sage olarak önden gidiyorum? Gider misiniz artık? Aa.
Aa arka, arka üst.
Sağ.
İki evim var.
Hepsi orada bu arada.
Gel ben gidiyorum ya. Yelpazeli adam mı?
Bir düşman kaldı.
Gel lan yelpazeli. Oo korktum. Onu kırsanız ha.
Birkaç tarafı nerede?
Duvara bakıyor lan taret. Lan bizi kör ediyorsun bizi.
Amına.
Bizi kör ettin.
Aa.
Solda. Helal lan sana. Ya ne oluyor orada?
Arkada midde bir lavuk var.
Bir dur. Hayırdır ya.
Devam
Sıkıyor falan. Değişik değişik hareketler. Lan şunu kırın.
Topu almam.
Allah cezanızı.
Ne oldu? <laughs> Niye korktun?
O kadar. Üç tane adamsınız. Arkadan geldi.
Sağ, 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 sağ.
Sağ üstte. Helal.
Gördüm. Ha? Gördüm. Nice.
Aziz'e bak be.
Allah.
Arka. Niye ben arkamdan ölüyorum ya?
Solda solda Aziz.
Sol, sol. Aziz sol, tam sol.
Sol. Arka.
Helal sana be.
Telefona mesaj düşüyorsun. <laughs> Aynen.
<laughs> Ya. O kadar rahat ki. Mesaj atarken Valorant falan giriyor. Bu arada hileyim ben. Kırdım onu. Çok iyi.
Vallahi kuruyorum.
Ay korktum. Ay vurma abi. Adam orada bir yerde. Şurada.
Orada.
Ah be, vuramadım. Uy.
Ayakta kalan son oyun.
Allah.
<laughs> Füze attı kafana.
Eğim, eğim gitti, eğim gitti.
Tamam tamam.
Mesal ya ya.
Gel gel. Gel vuralım onu. A P'si varmış, vurmayalım, vazgeçtim. Helal lan sana. Oy onu da ben vurdum. Solda solda Kaan.
B tünel, B tünel.
Ya yükseliyor.
Tamam onu ben vurdum. Gelin gelin. Şu an başım döndü her tarafa bakmaktan.
Şey, e, neydi? A'da. Bir tanesi A'da.
Bu.
Ayakta kalan son oyun.
Evet solunda.
Sıçtık o zaman.
A.
Hani solumda.
Hate
Sesin gelmiyor ama. Adamın blokladığın halde vurdu.
Aha başladı.
Gidin gidin hepiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anne.
Aynen smoke.
Şuraya bir deprem.
Reis öldü.
Tamam, B'ye düşürdüm bu arada. Adam var. Nerede bu şu an? Tamam.
Öldü.
B bir tane daha düştü.
Oha. Adam smoke bekliyor. Yani. Beyazlı burada. Sağında Aziz.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Son adam da şurada. Şurada. Tamam.
Sana flick attım yanlışlıkla.
Bana değil adamlara uğrayacaksın.
<laughs>
Büyük ihtimalle A P'si var.
Aa.
Gözlerini
Hadi deprem gidiyordun ha.
Tamam.
Neyse öyle.
Şurada şurada.
orada.
Kapıyı kapatıyorum bekleyin. Bu arada yakalanacak mısın? Kaldı orada.
Yakalanacağım.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Tamam, hallettim. Sıkıntı yok.
Ben burada buna basarsam ne olur?
Çekilin yolumdan.
Ne atsan?
Ha.
Lan nereye gidiyorsun?
Lan!
Lan bombayla gittin, geri gel. Bir daha bas, bir daha bas.
Oha.
Allah cezanı.
Okey. Oo shit.
Spike'ımız düştü.
Adamların base'ine kim?
Spike savunan başlangıcında düştü.
Oğlum bombayı kim verdi bana?
Adamların base'ine bombayla gitti.
Oğlum bomba niye bana verildi?
E sen almışsın.
Ben çok
Oo, random yedim.
Bariyer.
Anne kalktım. Ordu var info, infosu olmazsa olmaz.
Böcek.
Tek mermi, one shot one kill. Ah
Bir düşman kaldı.
Var ya.
be, vuramadım.
Var ya o kadar iyi one shot ki.
Orada orada. Helal.
Vallahi.
Aldılar.
Adios.
Tamam, indirdim. M R G sinirli. M R G birini daha indirdi.
Spike A'da düştü. Ne görecekler?
Gidiyor. Yarışmacımız belaya doğru gidiyor. Bela atabilecek mi?
Bir düşman kaldı.
Dördüncüyü vurdu. Ben niye maç sunar gibi yapıyorum?
Geçti şuraya.
Geliyorum.
Tertemiz.
İndirdim.
Belamı çaldı. Ya bunu reportlayın ya.
Za.
Orası.
Hadi gönlünü alayım, havalı bir silah atıyorum bak. Güzel duruyor.
O da alfa al lan, ver onu.
Alperen abi kamp mı kuruyorsun?
Vallahi ben bakmıyorum öyle ya. <laughs> Ben mesaj yazıyordum. <laughs> Mesaj yazıyordum oğlum. Oğlum niye çaktırıyorsun? Neyse.
Oha. A'ya gidiyor olabilir.
Oh! Ne?
Bu ne lan? Nereden öldüm? Üç kişi var. Uy.
Reis öldü.
Hayır geliyorum.
Killjoy'a bakarak Reis'i öldürdüm.
Bu adamların eğimleri bayağı iyi.
Korktum lan, ne yapıyorsun? Manyak herif.
Ya neredesiniz ya? Sen ne flash attın? İkisi site'de büyük ihtimalle değil mi?
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Oo.
Arkan arkan.
Biliyorum. Gördüm.
Gerizekalılar. Allah'ım ya Rabbim.
Kill sayıma bakın.
Jet'e otuz bir vurmuşum.
Üf.
Yeni ben yorulmadım.
Ben niye Yunus video çekince otuz bir kilo varıyor, ben onu anlamadım ki.
<laughs> Hatay'ın plakası işte, daha ne olsun.
Kadim agalar.
Hataylılara selamlar.
Hmm.
Mesela Aslı vardı. <laughs> Hataylı. Mitte.
Orta gelebilir.
Mitte.
Doğru. Aferin.
<laughs>
Aferin.
Harbiden orta var.
Evet.
Sağda bizim orada.
Orta.
Sol.
Lan mouse gitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mousepad kalmadı. Sonunda sonunda. Kör oldum.
Orada duruyor.
Ölme güzel gözlüm. Flash atıyorum, çık, kaç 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 kaç.
Gözlerini kapatalım.
Sat sat sat. Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Helal sana.
Yük kalmadı.
Ah. İçeride saklanıyor bir tane.
Bir düşman kaldı.
Backside'da, backside'da.
Backside.
Ee, low H P.
Nerede lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam aldım.
Solda, oha zıplama headshot yedim lan Vandal'dan.
Sakin.
Ya o ne ya, cız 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 ses çıkarıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Killci öldükten sonra şunlar gitmeli ya.
İşe yarayacağını mı sandın?
Çok sinir bozuyor. Kırasım geliyor şunları şöyle. Sizde şöyle bir takıntı var mı hani? Round bittiğinde kırk altıya elli zırhınız kaldığında alasınız geliyor mu?
Sa- sadece söylüyorum. Ha, B B'deler. Siz, siz bilirsiniz tabii.
Tamam. Mid'de biri öldü.
Gelip gelme falan.
Diyeceksiniz beyler. Tabii.
Jeneratör arkası.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Diğeri de long'ta, diğeri de long'ta.
Yok.
Ee, burası.
Ultim var aslında, atıp rushlayabilirsin.
Diyorsun. Alan.
Ama yerine öğren bir. Oğlum bir yaklaşaydın ama.
Olsun. Olsun. Bomba nerede?
Doğru.
Solda solda. Helal, çok iyi.
Aha.
Ne ara on ikinci rounda geldik biz.
C S oynadığım gibi sordum.
Arkadaşlar A'da adamlar var. Helal.
Neyim tüküreyim.
Bir düşman kaldı.
Bam.
Hadi. Aldık mı?
Bam.
Oha çok iyi.
Nerede lan?
<laughs> Bilmiyorum, adam yok.
Silah save'ledi adam.
Savunucular kazandı.
<laughs> Sonra silah seviliyor.
Silah save'ledi.
Bak videoyu ka- kapatmanın yolunu sana söylüyorum.
Heh.
Alt F dört.
Hayır oğlum öyle değil. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Oğlum.
Abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
İyi günler.
<laughs> Azize bir şey kalmadı.
video kapatın.
On numara.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere falan.
Neyse bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.